Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere 02 ve 61 rakamından nasıl köpek yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi hemen çizimimize geçelim. Arkadaşlar, şimdi çizimimize başlıyoruz. 02 61. Şimdi köpeğimizi oluşturalım. Tabi tasmasını da ihmal etmeyelim. Tasmasız köpek olmaz. Şimdi köpeğimizin dili. Şimdi ayakları. Şimdi kuyruğu. Evet. İşte bitti. Şöyle bir yakından bakın bakalım. Umarım gözüküyordur. Bu videoda sizlere 0, 02 ve 61 rakamından nasıl köpek yapabileceğinizi gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.